Merhaba arkadaşlar, Real and Reality kanalımıza hoş geldiniz. Bugünün konuğu yarı finalistimiz Elif Güler. Elif Hanım, öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Videonun yayınlanması ile ilgili herhangi bir sakınca var mıdır sizin için?
Hayır, yok.
Sizi tanıyabilir miyiz? Kendinizden bahseder misiniz biraz?
Tabii. Ee, herkese merhaba, ben Elif Güler. Yarışmaya Eskişehir'den katılıyorum.
Teşekkür ediyorum. Bize eğitim hayatınızdan bahseder misiniz biraz?
Ee, üniversite sınavına hazırlanıyorum.
Çok güzel. Spor hayatınızdan bahseder misiniz?
Ee, küçüklüğümden beri lisanslı olarak voleybol oynuyorum. Birçok spor dalıyla uğraştım ama en sonunda voleybolda kaldım.
Peki kişisel bakım hakkında bize bilgi, bilgi verir misiniz? Önerileriniz var mıdır?
Ee, kişisel bakım benim için çok önemli. Bence herkes için önemlidir. Kız erkek fark etmiyor. Ee, kişisel bakımıma önem veriyorum. Öncelikle düzenli uyku gerekiyor. Sağlıklı e, yiyecekler gerekiyor. Önem veriyorum ama sayılı kez maske yapmışımdır üşendiğim için.
Peki hobileriniz nelerdir? Hobileriniz var mıdır?
E, hobilerim dediğim gibi voleybol oynuyorum. E, fotoğraf çekinmeyi seviyorum. Bence o da bir hobi. Daha sonra yeni yerler keşfetmeyi seviyorum. Hobilerim ise örümceklerden çok korkuyorum.
Peki burçlara inanır mısınız? Burcunuz nedir?
E, burçlara inanıyorum. E, burçların özelliklerini insanların taşıdığına da inanıyorum. Benim burcum Oğlak ama Oğlak'ın özelliklerini hiç taşımıyorum. Bence yanlış ayda doğmuş olabilirim.
Çok güzel. Peki vücudunuzda en sevdiğiniz bölge neresidir?
E, vücudumda her yeri seviyorum ama en sevdiğim bölge bacaklarım.
Yapmayı en çok sevmediğiniz iş nedir?
E, iş sanırım ev işi. Anneme yardımcı oluyorum ama nefret ediyorum ev işi yapmaktan.
Ee, güzellik yarışmamız hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
E, aslında adaletli bir yarışma araştırdığıma göre. E, aslında aracı oluyorsunuz. Belki de birçok kızın önü açılacak, belki de hayallerine kavuş- kavuşacak. O yüzden çok güzel bir yarışma.
Teşekkür ediyoruz. Hayalleriniz derken hayal, ha, hedefleriniz, kariyer planlarınız nedir?
Ee, öncelikle Antalya'daki üniversiteyi, Akdeniz Üniversitesi'ni tutturmak istiyorum. Daha sonra dil eğitimi için yurt dışına çıkmak istiyorum.
Çok güzel. Başarılar diliyorum size.
Teşekkürler.
Mankenlik, modellik hakkındaki düşünceleriniz nelerdir peki?
E, mankenlik, modellik e, şu anlık hobi olarak görüyorum. Ama ileride tabii ki de görüşlerim değişecektir. Belki de bir mesleğim olacak mankenlik veya modellik.
Daha önce mankenlik, modellik yaptınız mı? Biraz bahseder misiniz bize?
Ee, birçok teklif geldi. Ama son anda bir şeyler çıktı ya da ben kabul etmedim. Ama bir butikte yer almıştım çekimlerinde.
Ay, çok güzel. En sevdiğiniz ve sevmediğiniz özellikleriniz nelerdir?
Ee, en sevdiğim özelliğim, aslında ben çok dobrayım. Direkt insanın yüzüne söylerim bir şeyi. Ee, bir, bir ortama girdiğimde çabuk uyum sağlarım. O özelliğimi seviyorum. Ee, en sevmediğim özelliğim çok kararsızım.
Kendinizi iddialı buluyor musunuz peki?
Ee, tabii ki de bu yarışmaya katılan herkes iddialı buluyordur. Ben de iddialıyım. Umarım her şey güzel olur.
İnşallah. Bu güzellik yarışmasına katılan yarışmacılar hakkındaki düşünceleriniz nelerdir?
Ee, buraya katılmak özgüven istiyor. Yani buraya katılan tüm kızlar bence kendini beğeniyordur. Ve herkes özgüvenlidir bence. Ee, umarım adaletli olur. Umarım hepimiz eğleniriz.
İnşallah. Başarılar diliyorum. Bu eğlenceli video için de teşekkür ediyorum Elif Hanım size.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videomuzda yeni bir güzelimizle görüşmek dileğiyle. Projemizin yarı finalist yirmi altı Ağustos'ta Eskişehir'de yapılmak, yapılacaktır. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elif görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.